Bugün şu soğuk havada ne konuşacağız biliyor musunuz? Harika organizasyonlardan, düğünlerden, evlilikten, evlilik tekliflerinden bahsedeceğiz. Çünkü stüdyomuzda efendim çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi üst üste bir haftada 3 tane ödül almış hem de, biliyor musunuz? Harika bir firması var. Bay Mustafa Organizasyon <laughs> Şirketi'nin sahibi Mustafa BOZKURT stüdyomuzda.
Düğün ayı Mayıs'ta başlar.
Hı hı.
Mayıs'tan Ekim 15'ine kadar düğün ayıdır.
Hı hı.
Diğer dönemler biraz daha stabil geçer ama dünya bir pandemi yaşadı biliyorsunuz.
Evet.
Dünyayı sarsan bir olay ve herkese de evine oturdu, dışarı çıkmayın dedi. Evlenmeyin dedi. <laughs> Takdir edersiniz ki.
<laughs> Sakın evlenme, Covid var.
<laughs> Covid var, düğün yapmayın. Evlenmeyin denmedi ama düğün yapmayın dendi.
Evet. Tabii.
O zaman da ne oldu? Bir Covid öncesi insanlar evini tutmuş, eşyasını almış, hazırlığını yapmış.
Tabii.
Fakat Sağlık Örgütü tarafından bir araya gelmeyin.
Bak.
Dünyada bir düğün endüstrisi var. Hatta Hindistan'da Düğün Bakanlığı var.
Hı hı.
Aslında ülkemizde de bu konuda Hint düğünleri çok meşhurdur.
Hı hı. Hint düğünleri değil mi? Hı hı.
Ya düğün turizmi o kadar önemli ki düşünsenize Hindistan'dan bir aile geliyor. 500 ya da 1000 kişilik.
Hı hı.
İstanbul'da, Bodrum'da, İzmir'de, Antalya'da bir oteli kapatıyor. Bir hafta 7 gün boyunca etkinlik yapıyor, event yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bütün ekipleriyle beraber geliyor. Milyon dolarlık işler çıkıyor ülkede.
Hı hı.
Hem organizasyon şirketi, turizm şirketi, otel, burada ciddi anlamda döviz girdisi sağlanıyor.
Hı hı. Tabii ki.
Burada Türkiye'de tabii yabancı düğün denince ilk akla gelen Hintliler oluyor ama bunun aksine hiç bilmediğiniz İngiltere'den, Almanya'dan, İran'dan, özellikle İran'da Türkiye'nin kesişim noktası. Hiç kimse tahmin dahi edemez ama İran'da belli bir şeyler yasak olduğu için ve İran'a giremeyen insanlar genelde Amerika vesaire yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
İran Türkiye'ye yakın. Ne oluyor? Buluşma noktası hop İstanbul oluyor.
Üniversite TV ekranlarından Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler programına hoş geldiniz efendim. Yine hoş geldiniz. Ben de sizin evlerinize hoş buldum. Yine beni izliyorsunuz biliyorum. Harikasınız çünkü birbirinden değerli sorularınız geldi ve hepsini yayınlarımda soruyorum zaten. Şimdi efendim bugün şu soğuk havada ne konuşacağız biliyor musunuz? Harika organizasyonlardan, düğünlerden, evlilikten, evlilik tekliflerinden bahsedeceğiz. Çünkü stüdyomuzda efendim çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi üst üste bir haftada 3 tane ödül almış hem de, biliyor musunuz? Harika bir firması var. Bay Mustafa Organizasyon <laughs> Şirketi'nin sahibi Mustafa BOZKURT stüdyomuzda efendim. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz, çok enerjik bir program. Çok enerjiksiniz. <laughs> Keyif alacağız anlaşılan.
<laughs> Sağ olun. Şimdi yayından önce biz tabii ki Mustafa Bey'le bayağı bir sohbet ettik.
Kendisi bu ağırlığının altında aynı zamanda çok esprili. Ben de diyorum ki acaba neden bu kadar esprilisiniz? Çünkü harika bir işiniz var, harika bir mesleğiniz var ve bu dalda çok başarılısınız. Bayağı bir ses getirmişsiniz. Birbirinden kıymetli sorular geldi size. Ama önce Mustafa Bozkurt kimdir? Bu mesleğe nasıl başladı? Ve nasıl böyle genç ve dinamik kalıyorsunuz? İşinizi çok mu seviyorsunuz?
Harikasınız.
Sırrı bu mu?
Tabii işimi çok seviyorum. Hep derler ya, işinize aşık olun.
Hı hı.
İşinize aşık olursanız işinize koşarak gidersiniz.
Hı hı.
İşiniz size eziyet olmaz. Biz de işimize aşığız, işimizi aşkla yapıyoruz. İşimiz zaten aşkın işi.
Ay harika. Peki kaç yıldır bu sektördesiniz? Az önce şey dediniz, üniversite hayatına şimdi Üniversite TV gençlerin kanalındasınız efendim. Üniversite hayatına nasıl atıldınız bu mesleğe ve bu kadar büyüdü?
Şimdi bu mecrayı tercih etmemin ana sebebi, genelde ben televizyon programlarına çıkmam, katılmam, Üniversite TV olması. Hayatıma ben de üniversiteli arkadaşlar gibi gençken üniversite yıllarında başladım. Üniversite yıllarında başlamış olduğum adım bizi şu anda Türkiye'de mesleğimizde zirveye ulaştırdı. Üniversitedeki gençler özellikle tavsiyem, bu yaşlarda, bu çağlarda çalışın ki ileriki dönemlerde çok başarılı birer iş insanı olursunuz. Ya da çalışacağınız yerde çok başarılı noktalara gelirsiniz. Hayatımıza dediğim gibi organizasyon hayatıma ben üniversite yıllarında başladım.
Hı hı.
Ve o yıllarda Türkiye'de animasyonun ağası yoktu. Bir animasyon şirketi kurduk. Tek başımıza, sonra arkadaşlarımızı dahil ettik. Türkiye'nin büyüyen öncü bir şirketi olduk. İlk başlarda tabii o yıllarda dedim ya, İstanbul'da animasyonun ne olduğunu hiç kimse bilmezdi.
Hı hı. Tabii.
Biz özel doğum günü partilerine palyaçolar, ne bileyim sihirbazlar, yılbaşında, tabii yılbaşında Noel Babalar.
Gerçekten. Onlar siz miydiniz?
<laughs> Tabii onlar bizdik.
<laughs> Gerçekten evet, yani bir doğum günü partisine o zamanlar bir palyaço ve sihirbaz gelmesi, yani çok da eskiden bahsetmiyoruz canım şimdi, yani o kadar da görüyorsunuz zaten genç, dinamik bir beyefendi ağırlıyoruz şimdi. Şeyi merak ediyorum şimdi, yılın organizatörü ödülü almışsınız, yılın organizasyon şirketi ödülü almışsınız ve aynı zamanda ilk olarak da bunlar tabii peş peşe bir hafta içinde yılın etkinlik markası ödülü almışsınız. Bunlar nasıl oluyor Mustafa Bey, ne yapıyorsunuz?
Biz dediğim gibi mesleğimizde gerçekten zirvedeyiz.
Hı.
Bunu da hak ederek alıyoruz.
Kaç yıl oldu bu arada, onu da söyleyelim de.
27 yıldan beri ben bu işi yapıyorum.
Ciddi misiniz?
Bakmayın tabii canım, 20'li yaşlarda başladığımız, 19 yaşında başladığımız bu işte bu sene 27. senemiz.
Hı.
Bizim için çok önemli bir nokta. Şu anda hani tek kişi olarak başladığım bir işte 44 kişilik çalışan bir ekibim var. Senede yüzlerce düğünler, yine aynı şekilde organizasyonlar, ödül törenleri yapıyorum.
Oraya geleceğiz.
Türkiye'deki çok önemli insanların hayatına dokunuyorum.
Kesinlikle.
Çok önemli markaları zirveye taşıyorum. Çünkü kurumsal eventlerde yapan bir şirketim.
Hı.
Yaptığım işi hak ederek aldığım ödüller var. Türkiye'nin en iyi event markası ödülünü aldım. Bu bizim için çok önemli.
Evet.
Bu ödüllerin de özellikle dergilerden almak bizim için çok önemliydi.
Evet. Hı hı.
İşte Class Magazine gibi, Quality gibi, böyle sayılı Golden Palm gibi, Altın Palmiye gibi ödül törenlerinden ödül almak bizim için gerçekten ayrıcalık.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi şöyle bir konuşmanız var arkadaşlar, inanılmaz dikkatimi çekti. 2022 yılında 9 ayda 900 bin düğün yapıldığını söylemişsiniz. Tüm yılların rekorunun kırıldığını ifade etmişsiniz. Şimdi bir dakika, 900, yani 900 bin nikah 9 ayda.
Nikah diyelim, düğün demeyelim de. <laughs> 1 milyon insan.
Yani ayda 100 bin nikah mı kıyıldı?
Tabii tabii. Türkiye'de aslında düğün ayı Mayıs'ta başlar.
Hı hı.
Mayıs'tan Ekim 15'ine kadar düğün ayıdır.
Hı hı.
Diğer dönemler biraz daha stabil geçer ama dünya bir pandemi yaşadı biliyorsunuz.
Evet.
Dünyayı sarsan bir olay ve herkese de evine oturdu, dışarı çıkmayın dedi, evlenmeyin dedi. <laughs> Takdir edersiniz ki.
<laughs> Sakın evlenme. Covid var.
<laughs> Covid var, düğün yapmayın, evlenmeyin denmedi ama düğün yapmayın dendi.
Evet. Tabii.
O zaman da ne oldu? Bir Covid öncesi insanlar evini tutmuş, eşyasını almış, hazırlığını yapmış.
Tabii.
Fakat Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir araya gelmeyin nasihatı verilmiş ve insanlar maalesef evlerinde oturmak zorunda kaldı.
Evet.
Bu pandemi hemen sonrasında patlama yaşandı. 2001 sonu 2002 başladı, durdular, durdular, patladılar ve düğün endüstrisi çok canlandı.
Durdular, durdular, patladılar. <laughs> Evet.
Bizim için de düşünün kaç sene evimizde oturduk. İş yapmadık.
Ya. Ama bir şey söyleyeceğim ya, gerçekten çiftler için de çok korkunç bir şey oldu. Yani dünya sallandı zaten her anlamda, ekonomi olsun, iş, kariyer, güç vesaire.
Tabii canım.
Benim kendi spor salonum vardı, ben de 9 ay dayanabildim.
Düşün.
Yani hepimizi çok etkiledi ama siz hiç etkilenmediniz. Ne yaptınız pandemide?
Biz <laughs> etkilenmek olur, etkilenmez olur biz.
Bana bakar mısın yalnız?
<laughs> Hazıra daha dayanmaz.
<laughs> Doğru doğru.
<laughs> Ama
Siz pandemide ne yaptınız düğün için?
biz pandemide ne yaptık? Hani dedim ya, bizim sadece düğün organizasyon şirketimiz yok. Kurumsal ve aynı zamanda ekipman satan bir şirketimiz var.
Hı hı.
Bu şirketimizde ciddi anlamda ekipman sattığımız için ürün satalım dedik.
Hı
İşte sosyal mecralardan, hani Trendyol gibi vesaire gibi markalardan ürünlerimizi sattık ama baktık bu yetmiyor bize.
hı. Hı.
Devletin bir şekilde açması lazım. Ne yaptık? Arabalarımızı sattık, evlerimizi sattık. Elemanlarımıza bakmak da çok önemli. Hiçbir elemanımızı işten çıkartmadık ciddi anlamda.
Kesinlikle. Ay harikasınız işte.
Onlar da evine ekmek götürüyor, bir şeyler yapıyor. Onların da isteği doğrultusunda ülke kapanmadı. Biz tüm elemanlarımıza elimizden geldiğince destek olduk. Kendi lükslerimizden olduk, öyle diyeyim ben size. Pandemi açıldı. Hemen açılır açılmaz dünyanın en büyük organizasyonunu yaptım. Buradan sevgili dostum Gökhan Yüksel, Kartal Belediye Başkanı.
Harika. Harika.
Türkiye'nin en genç belediye başkanı. Onun düğünüyle başladık. Uğur da oldu.
Ay ne güzel bir şey vesile.
Dediler ki düğün yapabilirsiniz dediler. Dedikleri an itibariyle 2000 kişilik devasa bir organizasyon yaptık. Sağ olsunlar, bizim ekibimize de ciddi desteği olmuştur.
Harikasınız.
Sonra işte böyle biliyorsunuz böyle 3 ay açtılar.
Hı hı.
Dediler ki işte 3 ay süresi zarfında hafta sonu evlenemezsin, hafta içi evlenirsin. Böyle değişik.
Evet, öyle bir süreçte geçirdik.
<laughs>
Şaka gibi bir dönemden geçtik hepimiz.
Tabii tabii metrobüse binersin ama restoranda yemek yiyemezsin. Böyle değişik.
Kuaförler açıktı, spor salonları kapalıydı falan.
Tabii işte sizin de düşünsenize mesafeyi koruyorsunuz aslında.
Yani ben kendim mesleğimden biliyorum.
Bir yoga salonu belli metrekarelerde, belli hijyenlerde bir alandır. Diyorsunuz ki yerimi kapatmak zorunda kaldım.
Öyle.
Aslında hiç kimsenin bilemediği bir noktaydı.
Evet.
O yüzden de saçma sapan kuralları yaşadık.
Aslında ilk kez dünyada böyle bir şey yaşandığı için hep filmlerde görüyorduk. Gerçi artık filmlerde gördüğümüz her şey reality yani. Gerçeklik payı çok yüksek olmaya başladı.
Tabii.
Bir bocaladık.
Çok.
Ama güçlü firmalar gerçekten ayakta kaldı ve siz de onlardan birisiniz ve 44 kişilik de bir harika ekibiniz var.
Tabii.
Bunun yanı sıra yurt dışından çok organizasyon, düğün teklifleri alıyor musunuz?
Tabii.
Hangi ülkelerde asıl Türkiye'mize talep oluyor sizin aracılığınızla? Bu da çok büyük bir gurur yani aslında.
Tabii tabii. Ya dünyada bir düğün endüstrisi var. Hatta Hindistan'da Düğün Bakanlığı var.
Hı hı.
Aslında ülkemizde de bu konuda Hint düğünleri çok meşhurdur.
Hı hı. Hintli. Hı hı.
Ya düğün turizmi o kadar önemli ki düşünsenize Hindistan'dan bir aile geliyor. 500 ya da 1000 kişilik.
Hı hı.
İstanbul'da, Bodrum'da, İzmir'de, Antalya'da bir oteli kapatıyor. Bir hafta 7 gün boyunca etkinlik yapıyor, event yapıyor.
Hı hı.
Bütün ekipleriyle beraber geliyor. Milyon dolarlık işler çıkıyor ülkede. Hem organizasyon şirketi, turizm şirketi, otel. Burada ciddi anlamda döviz girdisi sağlanıyor.
Hı hı, tabii ki.
Burada Türkiye'de tabii yabancı düğün denince ilk akla gelen Hintliler oluyor ama bunun aksine hiç bilmediğiniz İngiltere'den, Almanya'dan, İran'dan, özellikle İran'da Türkiye'nin kesişim noktası. Hiç kimse tahmin dahi edemez ama İran'da belli bir şeyler yasak olduğu için ve İran'a giremeyen insanlar genelde Amerika vesaire yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
İran Türkiye'ye yakın, ne oluyor? Buluşma noktası hop İstanbul oluyor.
Zaten Türkiye'mize çok gelen oldu yani yerleşen de oldu.
Tabii tabii. Çok çok yerleşen var.
İranlılar çok fazla oldu.
Çok fazla. Ben her zaman şunu diyorum. Dünyanın düğün başkenti İstanbul diyorum. Tabii tabii.
Harika.
Bosforus'tayız ya. Boğaz var. İstanbul Boğazı'nda.
Öyle sunset muhteşem yani çok klas ve siz bunu ne güzel aracılıklar için değerlendiriyorsunuz. Buyurun.
Tabii tabii tabii. Bu şekilde dediğim gibi işte Hindistan, Lübnan, İngiltere, İsviçre, Avustralya, dünyanın farklı noktalarından Türkiye'ye düğüne geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz de keyiflice bizim meslektaşlarımız olarak uluslararası düğün yapan 10 firma yokuz belki de. Bu insanları Türkiye'de belli bir noktalara getiriyoruz. İyi otellerde ağırlıyoruz. İstanbul Boğazı'nda düğün yapıyoruz.
Hmm.
Boğaz'da teknede tabii tabii tabii.
Organizasyon bu şekilde oluyor. Bunlar sülalesiyle gelmiyor mu?
Sülalesiyle geliyor. <laughs> Gelsinler, gelsinler.
Ha, bu kadar kişi nasıl otelde kalıyor? O zaman birkaç otel öneriyorsunuz tabii.
Birkaç otel öneriyoruz. Tabii tabii tabii.
Anlaşmalısınız.
Ya zaten oteli adam bir hafta kapatıyor. Bu bizim için önemli. Turizm sektörü için de çok önemli.
Çok önemli yani büyük bir aracılık.
Tabii tabii.
Vatanımıza, milletimize şey gidiyor. Dolarlar, eurolar.
Dolarlar, <laughs> dolarlar gelsin, dolarlar.
<laughs> Nerede yedin paraları söyle. <laughs> Gerçekten harika. Peki çok merak ettim şimdi. Hani bir Hint düğününü az çok tahmin ediyoruz. İşte ya da zaten Türklerimizin işte Doğu, Ege farklı oluyor. Ama bir İranlı'nın, bir Fransız'ın dediğinizde çok talep oluyor. Bir İngiltere'den gelen mesela düğün. Onların arasındaki fark nedir? Çok merak ediyorum. Onlar nasıl tarzı düğünler istiyorlar? Sadece böyle boğazımızı mı gelip görüyorlar? Yani nasıl bir organizasyon oluyor?
Ya onlar Türkiye bakmayın hani çok pahalı bir ülke değil dünyanın farklı noktalarına göre.
Şu an hiç değil yani birçok.
Otel fiyatlarımız belki yakın ama organizasyon fiyatları, yeme içme fiyatları vesaire ucuz. Döviz pahalı. O yüzden de adam gelip 1000 euro ile burada çok devasa bir etkinlik yapabiliyor isteğine göre. Yani devasa derken atıyorum otele 100 bin euro ile gerçekten iyi bir otelde düğün yapabiliyor.
Bir o kadar bize harcar, bir o kadar sanatçıya harcar, bir o kadar turizm harcar ama baktığınız zaman kendi ülkesinde 1 milyon euro yapacağı düğünü burada 500 bin euro yapmış. Attım. O yüzden de ülkemiz uygun fiyatlı, ucuz yabancıya göre. Bize göre ister istemez pahalı. Çünkü son dönemdeki ekonomide hiç kimse neyin ucuz, neyin pahalı olduğunu da bilmiyor gerçi.
Bir beyaz peynir, bir kalıp beyaz peynir 450 TL olmuş efendim yani. Kaşar peynir 500 lira olmuş yani.
<laughs> Değil mi?
Şimdi düğünden konuşuyoruz hani.
Ya biz lüks iş yapıyoruz, luxury bir iş yapıyoruz ama sadece şöyle söyleyeyim, hani biz lüks düğün derken biz aynı zamanda bir ekipman üreten satan bir firmamız var. Düğün salonunda hizmet veriyoruz. O da çok keyifli. Bakmayın hani maddiyatla ölçmemek lazım düğünü.
Çok. Bir de en özel günün ya.
İnsanlar tabii düğün demek insanların aslında anneannelerimizin, dedelerimizin, büyüklerimizin şu var, imece usulü bir araya geldikleri, gelin damada o günde destek verdikleri bir gün.
Kesinlikle.
Bir gün yani hep şey derler, İnsanlar ne yaparız? Atıyorum düğündür. Annelerimiz der ki ya biz o bizim düğünümüzde şunu takmıştı. Biz de onun düğünde. Hatta annemin böyle çetelesi var.
Doğru.
<laughs> Biz tabii tabii.
Ya çok komik değil mi o?
Ya oğlum işte o abine şunu takmıştı, bu ablana bunu takmıştı.
<laughs> Öyle ama.
Biz de onu takacağız. Bizim hep budur ama düğün demek imece usulü gelin damada destek çekmek, yardım etmek demektir.
Öyle. Evet, evet, evet.
Büyük küçüğü hiç şey değil.
Evet.
Ve iki insanın mutluluğuna şahitlik etmek için misafirler geliyor. Eğlence, bizde tabii eğlence kültürümüz çok üst seviye.
Çok.
Halaylar, horonlar aklınıza gelecek.
Oo, harika.
<laughs> Keyif yapıyoruz.
Şey söylemek istiyorum. Şimdi ben evlenecek olsam çok iyi bir organizasyon firmasıyla düğünümü yapmak isterim. Çünkü benim için çok özel bir gün. Yani belki de ömrümde bir kere yaşayacağım bir gün.
Tabii.
Ama 100 bin euro yok. Mustafa Bey, ne yapacağız? Şimdi ben sizle organizasyon yapamaz mıyım yani?
Çok basit. <laughs> Estağfurullah yaparsınız.
Ne yapacağız? Para mı konuşuyor her yerde? Artık devlet ya hükümet böyle mi oldu yani?
Yok, estağfurullah atıyorum bu yurt dışından gelen
<laughs> Şimdi mahsus diyorum çünkü izleyicilerin kitlesi, bazı kitleler var gerçekten varlıklı ama bazıları da imreniyor. Onlara da bir el uzatmak gerekiyor.
tabii.
Şaka yapıyorum, latife yapıyorum ama hakikaten sizinle nasıl çalışabiliriz? Yani
Bu anlatmak istediğim, böldüm lafınızı, Bosporus hattı. Boğaz'a bugün bir Çırağan Sarayı kişi başı 300 euro. Mandarin kişi başı 270 euro. Four Seasons 270 euro. Şimdi 250 euro ve üstü. Atıyorum Esma Sultan gibi bir yeri kapatmak istiyorsanız, düğün yapmak istiyorsanız minimum 70 bin euro cebinizde paranızın olması lazım mekan için. Ama bunun yanı sıra çok güzel kır düğünü mekanlarımız var. Hiç öyle demeyin.
İşte onlardan bahsedin biraz hadi.
İstanbul'da. Çok güzel düğün salonlarımız var. Şimdi bu mekanların bu kadar lüks olup bu paralarda iş yaptığı için düğün salonları da akıllandı. Dediler ki ya Mustafa Bey, biz sizin yaptığınız düğünleri kendi mekanımıza taşımak istiyoruz. Orada 100 bin euro, bende nasıl 10 bin euro olur atıyorum. Adam aynı şekilde yemekte benim dekorumu satın almış bir düğün salonu.
Evet, güzel.
İnanın Çırağan Sarayı'nın salonundan daha lüks düğün salonlarımız var şu anda. O yatırımcının için de güzel bir gelir.
Çok.
Bakmayın siz. Organizatör için dezavantaj ayrı ama evlenecek gelin damatlar için düşünün.
Çok.
Bir bakmış adam 30-40 bin euro ödeyip düğün yapacağı yerde bedavaya düğün kendine göre.
Hı hı. Doğru.
Düğün salonlarımız öyle. Kır düğünü bahçelerimiz çok güzel.
Lütfen. Evet.
Bahçeköy'de, Polonezköy'de, ne bileyim Küçükçekmece'de, bu gibi İstanbul'un çok farklı noktalarında çok güzel hem denize sıfır noktalarda hem de işte orman içerisinde maliyeti çok daha uygun düğün salonu ve kır düğünü mekanları var.
Söyle. Hı hı. Maliyeti daha uygun. Hı hı.
Oralar tercih edilebilir.
Story'de de paylaşım yaptım arkadaşlar. Mutlaka Bay Mustafa Organizasyon Instagram sayfasına bakın. Nelere imza atmış kendisi zaten göreceksiniz. Yani size ulaşmak isteyenler için de imkanlar var. Herkese göre imkan sunuyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Her bütçeye göre.
Ya biz şunu yapıyoruz, atıyorum çiftimiz geliyor diyor ki ya bizim o kadar bütçemiz yok ama ne yapabiliriz? Bizim bir şirketimiz var ekipman kiralayan.
Hı hı.
Buyurun aşağıdan istediğiniz her şeyi kiralayın.
Hı.
Siz kendi düğününüzü organize edin diyoruz.
Ya ne kadar güzel.
Bu fırsatı da sunuyoruz.
Harikasınız. Peki şimdi hep düğünlerden konuştuk ama düğün öncesi var. Yani bir düğün olması için bir de evlilik teklifi gerekiyor. Siz evlilik teklifi de organize ediyormuşsunuz.
Tabii tabii tabii.
Nasıl bir organizasyon oluyor? Bu Boğaz'da seni seviyorum benimle evlen yazılarını falan <laughs> yapıyor musunuz yoksa ne tarz bir evlilik teklifleri?
<laughs> Yapılıyor. Ya ilk tabii bundan 10 sene önce biz işte lazerle köprünün altına benimle evlenir misin yazıları yazıyorduk. İşte isminizi yazıyorduk. İşte ne bileyim iyi ki doğdun Merve yazıyorduk <laughs> atıyorum. Onlar şeydi. Şimdi bize bunlar bir tık daha şey olunca tabii biz de bu işten para kazanmak zorundayız. Bu işi nasıl artırırız, daha büyütürüz diye.
Öyle. Ekibiniz var yani.
En son yaptığım evlilik teklifi organizasyonunu anlatayım. Çok da sevdiğim çiftimin ismi vermeyeceğim ama inanılmaz güzel, çok kaliteli, çok tatlı çiftim benim.
Hı hı, lütfen. Hı hı. Hı hı.
İstanbul dışında yaşıyorlar. Damadımız yurt dışında eğitim görüyor. Geldi, abi ne yaparız dedi. Dedim ki çok önemli Boğaz'da Mandarin Otel'de size oda ayarlayalım. Zaten tanıyorlar.
Hı hı.
Ama dedim sürpriz yapalım. Mandarin Otel'den sizi tekneyle, arkadaşım teknesi var bu arada, Tamer Köseoğlu denilen yat. Bir gün onunla da program yapalım burada.
Ya lütfen hep birlikte böyle üç kişi güzel program.
Olur olur. Onun teknesiyle aldık. Mandarinden Çırağan'a getirdik.
Hı hı.
Tabii biraz da şaşırtmayı da seviyorum şimdi.
Çok iyi ya.
Kızımız teknede evlilik teklifi olacağını düşünüyor.
Ay öldüm meraktan, dinle.
Aldık onu Çırağan Sarayı'nda helikoptere bindirdik.
Hı hı.
Helikopterle bir İstanbul turu attık.
Bir dakika, kız şok.
<laughs>
Yani gelinin haberi düşünsene, sen yemeğe diye çıkıyorsun.
Hiç benim haberim yok.
Ah uçuyorsun bir anda havadasın.
Tabii tabii. Bir yarım saat böyle bir İstanbul turu attırdık. Tabii helikopter evlilik teklifi bekliyor, yine yok. Oradan tekrar Çırağan'ı aldık. Çırağan'dan tekneyle beraber tekrar Mandarin'i aldık.
Gelin hammale oldu zaten.
<laughs> Artık
Çok güzel.
Artık keman, çok güzel kemancılarla beraber karşıladık. Hemen iç alana geçtiler. Çok güzel bir evlilik teklifi organizasyonu oldu ve evet dedi.
Hı hı.
İnşallah bu yazın da düğünlerini yapacağım.
Ciddi misiniz? Şimdiden kendilerine mutluluklar, sağlıklı, güzel ömürler diliyorum efendim. Ve tüm gençlerimize ya da tüm evliliğe hazırlık içinde olanlara Mustafa Bey'e mutlaka ulaşın efendim. Mustafa BOZKURT Instagram sayfasını verdim zaten. Evet, şimdi artık şeylere geçmek istiyorum. Son olarak toparlayıp söylemek istediğiniz bir şey varsa ya da yeni bir projeniz vesaire ya da atladığımız bir şey olduysa affola.
Tabii tabii.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyelim ama sorular çok geldi ya size. Hemen onlara geçmek istiyorum.
Tabii tabii, seve seve.
Tamam. Şey demişler mesela, bu zamana kadar karşılaştığı en sıra dışı organizasyon neydi? Böyle çok absürt bir şey isteyen oldu mu mesela? Şöyle bir organizasyon istiyorum. Siz böyle şok kaldınız mı mesela?
Yok valla bize hep gelen şeyler şu oldu. Ya dediler ki ya bize öyle bir organizasyon yap ki herkes wow desin. İnanamıyorum desin.
İşte o vav'ı merak ediyoruz biz. Ne yaptınız mesela?
Atıyorum mesela şu hani bir Cinderella arabasıyla beraber aşağı iniş var ya. Bunun mucidi biziz.
Balkabağı görünümlü o Cinderella.
Balkabağı evet. Bunun mucidi biziz. Hiç olmayan tabii tabii tabii.
Ciddi misiniz? Ama artık bence yapmıyorsunuzdur. O çok yayıldı çünkü.
Yok ya benim arkadaşımın mekanına yaptık onu. Koyduk o balkabağı arabasına.
O mekan sizin arkadaşınızın mı?
O düşen değil. <laughs> Çengelköy'de sol ya.
<laughs> Yok yok, estağfurullah, bir şey demiyoruz. Evet, şöyle bir tavandan geliyor, herkese el sallıyorlar falan.
Tavanla el sallıyor. Tabii tabii. En son doğum günümü orada yapmıştım 3 sene önce. <laughs> Keyif aldık.
Siz de mi bal kabağındaydınız?
Ben espri yaptım tabii.
Halkı mı selamladınız doğum gününüzde?
Valla halkı selamladık. Çok ünlü bir dostumla beraber yaptık. İsim vermeyeceğim. Görüşmüyorum çünkü.
<laughs> Ama dostum.
<laughs> Rahmetli diyorum artık <laughs> eskilere.
Gülmekten program sunamayacağım şimdi Mustafa Bey ya. Çok tatlısınız gerçekten. Evet, bu sıra dışı bir organizasyon olmuş ve sizden sonra bu fulya patladı yani.
Ben tabii tabii biz
Şeyi sormuşlar. <laughs> Ünlülerin ve ünsüzlerin arasındaki düğün istekleri farkı.
onlar valla ben benim için özellikle ünlülerin düğün organizasyon şirketi deniyor. Ben ilk Emirkan var. Bilir misiniz Bu Akşam Eğlenelim Sabaha Kadar şarkısı.
Evet evet, şarkıcı, evet sanatçı.
Çok meşhurdur. İyi de dostum Serap, Emirkan çok severim.
Hı hı. Selamlar hepsine.
İlk onların düğünüyle başladık, ünlü düğününe. Hemen akabinde Kıraç'ı evlendirdim.
Wow, nerenin kraliçesi?
Wow. Kıraç ve Ayşe Şule. <laughs>
Çok çok bozulduk şu an, ben kraliçe olarak burada dururken ya.
Esas siz kraliçesiniz ayrı ama Kıraç'ı evlendirdik. Kıraç'ı demeyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kıraç'ın düğünde çok hoşuma giden güzel bir olay olmuştu ve ben her zaman Kıraç'ı tebrik ederim, takdir ederim. Dedik ya Mustafa, Kıraç evet.
Sanatçı Kıraç'tan bahsediyor. Harika bir ses var. Bayılıyoruz hala ama bıraktı herhalde o müziği.
Ay, yok bırakmadı, devam ediyor ama Ayşe Şule ile beraber biliyorsunuz Pepe'nin yapımcısı onlar.
Şimdi magazin programına dönermişiz. Hı hı.
Ayşe Pepe'yi icat edince, yapınca çünkü müzikten kazanamayacağı kadar parayı ticaretten kazanıyor, devam ediyor.
Kesinlikle.
Pepe her şeyde marka, ne bileyim diş macunundan tutun da yatak örtüsüne, aklınıza gelecek her türlü şeye çocuğa dair.
Çocuğa dair yapılan her şey zaten tutmaması imkansız yani.
Tabii tabii. Aynen öyle. Kıraç bana dedi ki ya Mustafa evet sen çok özeniyorsun ama Çok fazla da özenme. Benim dedi amcalarım, dayılarım gelecek, rahat ol. Tabii şimdi biz de ya o zaman Kıraç çok ünlü birisi. 2009 yanlışım yoksa öyle bir adamın düğününü yapacaksın. Senin de markanı patlatacak. Biz çok özendik. Ama Kıraç'ı çok takdir ettim. Dondurma kesti. Kahramanmaraşlı kendisi. O ilginçti ama en ilginci neydi biliyor musunuz? Oradan bir amca geldi, dedi ki ya kardeş dedi, bekarlar masası nere dedi. Şaşırdım. Ya dedim helal olsun Kıraç, iki otobüs kendi akrabasını Kahramanmaraş'tan almış İstanbul'a ve İstanbul'un en güzel mekanlarından birisinde düğün yaptık.
Hı hı.
En ön masaya oturtmuş.
Ay.
Ne kadar gurur verici bir şey değil mi?
<clears throat> Çok takdir ettim.
Çünkü bir sanatçı özünü kaybetmemiş.
Müthiş.
Özüm de neyse şimdi de buyum demiş.
Harika. Peki hani ünlülerle ünsüzlerin arasındaki farkı sormuşlar kısa olarak.
Ünsüzler hiç farkı yok. Yani <laughs> hepsi aynı masada evlenmek istiyor.
Hı hı.
Aynı çiçekle evlenmek istiyor.
Hı hı.
Doğa Rutkay'ı evlendirdim mesela. O çok neşeli bir düğündü.
Çok tatlı.
<laughs> Çok severim, iyi dostumdur.
Ay ben de bayılıyorum kendisine.
Onur Bulduru'nun nikah moderatörlüğünü yaptım.
Çok güzel. Bu arada fark ettiniz mi?
Bunlar bizim...
Söylediği isimlerin hepsi şükürler olsun daha hiç boşanan yok. Demek ki çok uğurlusunuz siz.
Yok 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 yok. Ben de kolay kolay boşanmıyorum.
Özellikle bazı nikah memurları vardı ya, illa o nikah memurunu isterler. Çünkü kimleri evlendiriyorsa hangi çifte ömür boyu gidiyor, hiç boşanmıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Siz de mesela çok şans getiriyorsunuz.
Çok şanslıyım ama bu konuda çok ilginç bir hikaye demiştiniz ya.
Hı hı.
Gerçekten çok değer verdim. Yine bir kardeşimizin düğünü yaptık bir sene önce. Portex Lütfü abiyle beraber yaptık düğünü, organizasyonu aynı yerde yaptık.
Hı hı.
Ya arkadaş bir sene sonra kızımız geldi. Abi nasılsın falan, sarıldık falan. Dedim kocan nerede? Boş ver dedi. Onu boşadım, yenisini alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa Bey. Siz de hiç Cem Yılmaz hep diyor ya, işte düğüne gittim anlatıyor skeçlerinde. Damat Star Wars'la çıkıyor. <laughs> Star Wars kostümü giydirmişler. Ama 5 dakika sonra gelen arka el öpüyor.
Karanın bağları.
Star Wars el öpüyor. Size böyle değişik konseptler oldu mu? Onu sormuştum hani.
Ya biz olmaz olur mu? Sonuç itibariyle gelin yok yok Star Wars giydirmedim de çok ünlü bir CEO kardeşim ve çok da severim, iyi dostum.
Star Wars giydirdiniz mi siz?
Aile Kastamonulu. Şimdi adam düşünsenize bir şirkette yönetici, bütün şirketten arkadaşları gelmiş.
Hı hı.
Aman Mustafa diyor, dikkat et bizim babaya falso vermeyelim diyor. Düğünün belli bir noktasında bir bakıyorsun köçekler oynuyor. <laughs> Şimdi bu çok ilginç olmuştu.
Özümüz bu. Yani özümüz neyse, adetimiz neyse.
Örfümüz, özümüz aslında ben o kadar çok hoşuma gitti ki ilk yadırgadım ya dedim arkadaş erkek oynar mı?
Çok.
Sonra dediler ki ya bu bizim örfümüz, anneannemiz. Kastamonu, Sinop bu bölgelerde özellikle köçek oynuyor. Ve insanlar gururla gidiyor, paralar atıyor. Hatta geçen hafta 2-3 hafta önce bir düğün yaptım. Parayı atıyor, köçek böyle değişik bir dans harekete iniyor, o parayı alıyor, <laughs> ağzıyla alıyor. Aslında bir sanat yapıyor, bakmayın.
Bence gerçekten çok keyifli bir sektördesiniz.
Tabii.
Bir de mesleğinizi severek yaptığınız o kadar belli ki ne güzel başarılara imza atıyorsunuz ve arıcılıkta bulunuyorsunuz.
Öyle ünsüzler derken ben her zaman şunu derim.
Hı hı.
Düğünün yıldızı gelin ve damattır. O gün oraya kimine göre 300 kişi, kimine göre 1300 kişi geliyor.
Değil mi? Hı.
Ve iki kişi için geliyor. Çiftimiz için geliyor, gelin damat için geliyor. Gelin damattan daha önemli yıldız yok.
Yok.
O yüzden de o gün de hep yıldızdır. Ben her zaman gelin damadıma derim, sizden daha büyük sanatçı yok. O yüzden de onların isminin önüne geçecek bir sanatçıyı tavsiye etmem.
Hı hı.
Biliyorsunuz bir sürü sanatçı çıkartıyoruz.
Aynen.
Türkiye devlerini çıkartıyoruz ama bir düğün konser havasında geçsin istemem.
Çok önemliydi. Harikasınız. Süremiz dolmak üzere. Şey de sormak istiyorum. Çiftler sahte organizatörler tarafından dolandırılmamak için neler yapmalı? Böyle bir soru gelmiş de.
Valla dolandırıcılar çok fazla.
Dolandırıcılar çoğaldı biliyorsunuz. Evet.
Özellikle geçtiğimiz sene yaşadım. Çok da üzüntü verici bir olay. Yani Küçük Su Kasrı var.
Hı hı.
Milli Saraylara bağlı.
Hı hı.
Gerçekten orada herkes düğün yapılmaz. Zor bir düğündür. Burada yemek, organizasyon, ses, ışık vesaire her şeyi siz yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir firmayla anlaşmışlar çiftimiz. Kapora da vermişler, ciddi bir kapora. Ama düğüne 3 gün kala hiç kimse yok.
Ya çok kötü.
Organizatöre ulaşamıyorlar. Telefonlar kapalı. Neye dikkat etmesi lazım? O şirket şirket mi? Vergi levhası var mı? Bir baksınlar canım.
O kadar da değil tabii.
Geçtik. Şirketin showroom'una gitsinler, görsünler. Hani bugün artık hani kafe köşelerinde sosyal medya çok güçlendi ya biliyorsun.
Çok.
Bugün herkes, az önce sohbette de bahsettim, bana dediler Mustafa seni milyonluk yapalım mı? <laughs> Niye dedim ben de. <laughs> Şey değil, hani takipçi satın alıp, yorum satın alıp sahte organizatörler türedi.
Çok güzel. Her şey
O yüzden de ya benim ya geçen avukatımı aratmak zorunda kaldım.
öyle.
Benim resimlerimi X organizasyon şirketi kullanıyor. Ayıp. Emek hırsızlığı.
Öyle.
Ama bunun gibi dünyada pek çok farklı ülkeden, Pinterest'ten vesaireden resimler indirip sosyal medyasına atıyor.
Tabii.
Maalesef ki çiftlerimiz de buna inanıyor. Ya her şeyin bir değeri vardır.
Hı hı.
Atıyorum, teşekkür ederim bu ara çay için. Bu çayın bedeli 15 liraysa bunu 3 liraya alamazsınız.
Afiyet olsun. Hı hı.
Bu çayı 12 lira, 13 lira, hadi bilemediniz 10 liraya pazarlık edersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ucuz etin yahnisi maalesef yavan oluyor ve çiftlerimizin başı ağrıyor.
Evet.
Tek dikkat etmeleri gereken şey showroom'u var mı?
Tamam.
Yaptığı işler referans önemli. Ben Merve'yi evlendirmişim. Merve de beni refer eder. En doğrusu bu aslında.
Evet. Çok güzel, harika noktalara değindiniz. Teşekkür ederiz. Son olarak şunu da hemen sorayım. Kısaca cevap, sonra üniversite öğrencileriyle, izleyicilerle sizi baş başa bırakmak istiyorum.
Okay.
2024 yılının en trend modası, renkleri ne olur sizce? Bununla ilgili bir öngörünüz var mı ya da söylemek istediğiniz bir şey var?
2024'te pastel renkleri daha çok kullanacağız. Düğünlerde pastel daha bir hafif renkler, kınalarda canlı renkler patlayacaklar.
Pastel.
Fuşyalar, morlar.
Aa, harika.
Böyle keyifle kırmızılar.
Kınada kırmızı ama fuşya mor da eklendi.
Fuşya mor, özellikle fuşya mor turuncu bu sene çok patlayacak. Kına gecesinde.
Turuncu ilk kez duyuyorum. Harika. Fuşya mor gördük de turuncu çok güzel.
Turuncu çok güzel bir renk. Siyahla beraber örtüştüğü zaman çok ciddi patlıyor.
Harika. Emeğinize sağlık. Şimdi son olarak efendim Şuradaki kamera sizindir. Gençlerimize öneri ve tavsiyeleriniz, sizin gibi başarılı bir konuma gelmek için çok emek vermişsiniz gerçi ama şimdi artık gençlerimizde entropi <laughs> olayı olduğu için hepimizde var aslında. O yüzden çok değişik yollardan geçiyoruz ülkece. Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Sevgili gençler, karşınızda bir kardeşiniz üniversite yıllarında bu işe başlamış ve şu anda Türkiye devi bir organizatör olmuş durumda. Üniversitede başlayan bütün işler inanın sonu geliyor, başarılı oluyorsunuz. Üniversitede mutlaka çalışın. Kendi alanınızda olur, başka bir alan olur ama başarılı olabileceğiniz bir alan seçin. Ben İstanbul Üniversitesi tarih mezunuyum. Ne alaka diyeceksiniz ama üniversite okumanın faydası işte burada meydana geliyor. Ufkunuzu açıyor üniversite. Üniversitede başlayıp bir işe ileride devam ettiğiniz zaman inanın başarılı oluyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Efendim Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler aynı hız ve aynı keyfi devam ediyor. Az sonra operatör doktor Murat Koçyiğit stüdyomuzda olacak efendim. Güzelliğe ve estetiğe dair her şeyi konuşacağız. Görüşmek üzere, 5 dakika ara sonra yine burada buluşuyoruz.